Herkese selam. Karşınızda Huntrix grubu. Onlar bebek karnı mı? Kızlar anne olacak. Yaşasın. Çok mutluyum. Ben de bir tane istiyorum. Bebeğim nerede? Ağlama kızım. Bir yolunu buluruz. Biz durmayız. Her zaman birlikte. Evet, işe yaradı. Hepimiz hamileyiz. İşte size küçük bir hediye. Süper nadir bir Labubu koleksiyonu. Onu alabilir miyim tatlım? Kutuyu alalım. İçinde kim saklanıyor? Çok şirin. Bir renk seçelim. Evet, pembe. Biraz boya ekleyelim. Bir fiyonkla süsleyelim. Aynısından ister misin? Onu kim alacak? Bebeklerimiz için oyuncak alalım. Şu sevimli Labubu figürlerine bakın. Bu sezonun en popüler trendi. Hmm, hangisini seçmeliyim? Hepsi çok şirin. Bebekler kesinlikle onlara bayılacak. Hmm, belki bu. Yoldan çekil. O benim. Hey, itme. Sadece bir tane kaldı. Onu nasıl böleceğiz? Kızlar, ben alacağım. Hayır, ben alacağım. Bekleyin. Bunu duyuyor musunuz? Bütün labubuları almışlar. Oyuncağı ona verelim.
Huh?
Ne? Ciddi misin? Hanımefendi, onu alabilir miyim? Lütfen. Ama ödeyebilirim. Bir yaprak olur mu? Alın, alın. Ay tatlım. Ödemene gerek yok. O senin. Teşekkür ederim. Çok naziksiniz. <laughs> Umarım bebek de tıpkı senin gibi olur. Zoey, karnımda ağrı oldu. Lütfen Zoe'nin daha iyi hissetmesi için bu videoyu beğenin. Sadece acıkmışsın. Biz de açız. Hadi gidip bir şeyler atıştıralım. Hazırlanmama yardım eder misin? Etiketi yazdıralım. Harika. Seninki de aynı oldu mu? Üç çeşit. Kenarları yapıştıralım. Noodle'ları keselim. Paketi kapatalım. Rumi, Zoey ve Mira için atıştırmalıklar. En sevdikleri yemek. Çok açım. Bebeğim aşırı acıktı. Bakın, çok lezzetli şeyler var. Fiyat etiketi yok. O zaman bedava olmalı. Al Mira ve bu senin için Zoey. Hmm, harika kokuyor. Lezzetli. Hmm. Hepsi bu kadar mı? Hala aç mısın? Evet. Hadi başka bir şey yiyelim. Harika fikir. Şeker. Bu bizim için mi? Burger. Milkshake. Hamur işlerine bayılırım. Hadi yiyin. Hmm. Aa, kıpırdayamıyorum bile galiba. Bütün eşyalarım nereye gitti? Sadece bir dakika uzaklaşmıştım. Faturayı ödeme zamanı.
Huh? What?
Ne? Ama yanımızda yok ki.
Oh.
Sakin olun bayım. Hamileyiz. Burada bekleyin. Tamam. Şapkanı ödünç ver. Öğle yemeğini kazanacağız.
Vay, bu Huntrix. Büyük bir hayranıyım. Ben de. Bu yeterli mi? Vay canına. İnanılmaz. Hesap kapandı. Kızlar, başardık. İşte bu takım ruhu. Aa, gitmemiz gerek. Doğum öncesi dersleri başlamak üzere. Lalilo hazırlanmanıza yardım edecek. Deniz yosununu tabana yapıştıralım. Bir kap alalım. İkiye bölelim. Sünger yatak. Yastıklarla süsleyelim. Tam bir alt değiştirme masası oldu. Ve işte bebeklerimiz geliyor. Merhaba, geç mi kaldık? Tam zamanında. Bize bebek bezinin nasıl değiştirileceğini gösterir misin? Elbette. Bitti. Kim denemek ister? Ay, çok küçükler. Bekle, hangi yöne gidiyor? Jinu, kafamız karıştı. Bu zor bir vaka. Deneyebilir miyim? Selam küçükler. Nazikçe, şimdi doğru mu? Evet, aferin. <laughs> Asla yani olamayacak mıyız? Ağlamayın kızlar. Mira, sana yardım edeyim. Bu işi hallederiz. Beni izleyin. Bir, iki ve bitti. Anladınız mı? Rumi, o kadar kolay gösteriyorsun ki. Alın, bu bezleri alın. Teşekkürler. Yaptım. Ve siz stres yapıyordunuz. Teşekkürler kanka. Ah, bebek mi ağlıyor? Hı? Beni kucağına al. Bebek olduğundan emin misin? Endişelenme. Halledebilirim. İşte. Oh. <laughs> Of, belim. Rumi, yoga sana yardımcı olur. Benimle gel tatlım. Lalilu, yoga için giyecek hiçbir şey yok. Bir balon seçelim. Bu. Harika seçim. Kırt kırt. Body'yi deneyelim. Bir saç bandı ekleyelim. Teşekkürler. Çok daha iyi. İşte buradayım. Hadi başlayalım. Hava yogasına hoş geldiniz. Bu pozu hatırlayın. Böyle yapın. Ve artık bel ağrısı kalmayacak. Vay, Zoey, ya. Sırada ne var? Olamaz. Ah, dolaştı. Oh, umarım bu yardımcı olur. Böyle mi? Düşmek istemiyorum. Ah! Seni yakaladım, yakaladım. Of, karnım. Olamaz. Ne yapacağız? Rumi'nin bir doktora ihtiyacı var. Hemen. <laughs> Hepsi benim suçum. Yapma. İyi olacak. Rumi'nin daha iyi hissetmesi için yorumlara on mor kalp bırakın. Burada kimin yardıma ihtiyacı var? Rumi, hayır. Doktor önlüğüm nerede? Aha. Ay. Sanırım ne olduğunu biliyorum. Bekle, aşk günü kurtaracak. Of.
Vay! Bu garipti. Teşekkür ederim doktor. Bebeklerinizi görmek ister misiniz? Bunu yapmanın bir yolu var. Rumi, sen başla. Hadi bebeğim. Kendini annene göster. Ah, bu garip. Elbette bu makine deniz kızları için uygun değil. Ama çok hazırdı. Hmm, bir fikrim var. Lalilu, deniz kızı dostu bir ultrason makinesine ihtiyacımız var. Hadi bir tane yapalım. Yazıcıyı açalım. Bir resim yazdıralım. Onu bir kapağa yapıştıralım. Ekrana takalım. Deniz yosunuyla süsleyelim. Vantozu unutmayalım. Su altı tarzı bir ultrason. Jinu, al bunu. <laughs> Mükemmel. Mira, rahatına bak. Aa, ya acırsa? Hiçbir şey hissetmeyeceksin. Bekle. Ne yapıyorsun? Hasta doktora saldırıyor. Mira, hemen yanındayız. Üzgünüm. Sadece gergin. Tamam, dikkatli olacağım. İşte bebek. Ay, çok şirin. Zoey, sıra sende. Ne büyük bir sürpriz. Bekle, bebek nerede? Ne? Açtım. Oh, bu onu açıklıyor. Üzgünüm doktor. Sıra sende Rumi. Bakalım. İşte bebek. <laughs> Çok dokunaklı. İzin verirseniz seni öpeyim. Bekle Rumi. Cinsiyet açıklama partisi zamanı.
Aha.
Aa doğru. Hadi gidelim. Bebekler ne olacak? Boyayı hazırlayalım. Fırçayı batıralım. Pembe daha iyi. Kapağı çıkaralım. Slime'ı alalım. Kabı dolduralım. Altına bir bardak koyalım. Bir çıkartma ekleyelim. Müstakbel anneler için. Bebeğin cinsiyetini ortaya çıkaracak. İlk ben. <laughs> Düğmeye basıyorum. Hadi bir tadına bakalım. Hmm, nefis. Vay, bir oğlum oluyor. Tebrikler Zoey. Şimdi benimkine bakalım. Yakında öğreneceğiz. Eyvah, çalışmıyor. Ne yapacağım? Bunu nasıl düzelteceğiz? <laughs> Endişelenme Rumi. Neden aşkım üzgün görünüyor? Çünkü soğutucunun suyu bitmiş. Ah, sorun değil. Daha iyi bir şeyim var. Bir küvet mi? Gerçekten mi? Bize her şeyi gösterecek. İçeri atla. O soğutucudan çok daha iyi. Yaşasın. Ne kadar çok köpük var. Vay, pembe ve mavi. İkizlerimiz oluyor. Yaşasın. Tebrikler. Artık benim ailemsiniz. Hepinizi seviyorum. Ah, alarm, konser. Acele etmeliyiz. Ama kıyafetlerimiz yok. Lalilu, bize yardım eder misin? Endişelenmeyin. Peki ya kuyruğu? Köpük kağıt kullanalım. Altına takalım. Daha fazla parıltı. Bir bel bandı ekleyelim. Kanatlarla tamamlayalım. Performans görünümü için teşekkür ederim. Ah, çok gerginlik verici. Ya her şey ters giderse? Bu işi halledebiliriz. Üçümüz. Durdurulamaz. Bu işi bitireceğiz. Hadi sahneyi aydınlatalım. Herkese selam. Enstrümanım nerede? Al bakalım Mira. Senin için mikrofon Rumi.
Fire burns. Eyes on me, every head turns. Power in my veins, it's electric, it's kinetic. No stopping this queen magnetic. Watch me now, I'm untouchable. Feel the rush, it's unstoppable.
Huntrix, sizi seviyoruz. Ah, Jinu, başardık. Senden hiç şüphem olmadı. Jinu, seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Bunu sonsuza dek hatırlamak istiyorum. Of, sanırım başlıyor. Bir ambulans çağırın. Olamaz. Yardıma ihtiyacı var. Rumi. Kankamızın yardıma ihtiyacı var. Nefes al Rumi. Oh, benim de karnımda var. Benimki de. Bebeklerimizin güvende olması için yorumlara on kez yardım yazın.
Selam Lalilu. Annem nerede?
Endişelenme. Onu yakında göreceksin.
Ah, bu da ne? Vay, bir deniz kızına dönüştüm.
Boyayı sürelim. Deniz kabuğunu yapıştıralım.
Kardeşim, hazır mısın? Elbette.
İkizler, işte buradasınız. Anneniz sizi çok seviyor. Sahneye çıkma zamanı kızlar. Bugün yalnız değiliz. Küçükler bize katılıyor. Bana yardım eder misin tatlım?
Evet anneciğim.
Oğlum.
İşte gitarın anne.
Teşekkür ederim.
They say the sky's too far to reach, but watch me fly beyond
Yaşasın! Uçuyorum. Bu onların gelmiş geçmiş en iyi konseriydi.
Eğer videoyu beğendiyseniz abone ol düğmesine basın ve bir sonrakine tıklayın. Gerçekten ilginç şeyler olacak.